Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda CSS'te karşılama ekranı yapmayı öğreneceğiz. Daha doğrusu biraz da animasyonla alakalı bir durum. Keyframes'ler aracılığıyla böyle bir karşılama ekranı yapabileceğiz. Nasıl? Şu şekilde sitenize ilk girişte bakın şu şekilde büyüyüp küçülen ve sanki alttan bir yazı çıkıyormuş efekti veren karşılama sayfasını yapmaya çalışacağız. Bu tamamen CSS ve HTML ile oluşturulmuş bir sayfa arkadaşlar. Yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi büyüdü, küçüldü ve alttan sanki bu yazı çıkıyormuş gibi. Bugün bunu hızlıca halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine her zamanki gibi kodlarımızı sıfırdan yazacağız. Yalnız burada Reset CSS'i kullanacağız. Reset CSS'ten daha önce de bahsetmiştim. Özellikle bazı etiketlerin kendine has neleri var? Boşlukları ve benzeri kendine ait bazı özellikleri var. Bu özellikleri sıfırlamak için Reset CSS kullanıyoruz. Öncelikle neyi oluşturalım? Index.html ve style.css'imizi bir oluşturalım öncelikle. Evet, bunları oluşturduktan sonra Enter'a basalım. Burada hemen HTML yapısını bir oluşturalım. HTML5 dedim ve burada arkadaşlar Ctrl S dedim. Buraya hemen girmeden önce şu link etiketlerimle arkadaşlar öncelikle neyi dahil edeceğim? Stilimi, resetimi. Arkadaşlar öncelikle reseti dahil etmenizi tavsiye ederim. Çünkü kodlar yukarıdan aşağı okunacağı için önce tarayıcıyı sıfırlayacak. Sıfırladıktan sonra sen stil kodunda ne yazmak istiyorsan onu yazacaksın. Altta olmasının bir anlamı yok arkadaşlar stilin. Çünkü yukarıdan aşağı doğru kodlar okunuyor. Siz şurada resetlediğiniz şeyi stilde üstüne çıkabilirsiniz. Ama stil kodunu yazdınız. Reset her türlü stil kodunu ezeceği için bir anlamı yok. O yüzden reseti yukarıda kullanmanız gerekiyor. Şimdi burada stil kodlarımız burada olacak. Index kodlarımız burada olacak. Buraya hemen geldim. Bir nokta container arkadaşlar. Her zaman kullandığım bir class yapısı. Yani sarıp sarmalayacak bir yapı. Ve Ctrl S dedim. Bunun içerisinde iki tane yazı var değil mi? Birincisi yazı 1 olsun. Ve Ctrl D diyorum. İkincisinde de yazı 2 diyorum arkadaşlar. Şimdi container'ın içinde iki tane neyimiz var? Divimiz var. Bunları stilleyeceğiz. Öncelikle arka planı komple bir siyah yapalım. Evet, şu şekilde siyah yaptıktan sonra arkayı ve buradaki yazı fontu olarak da ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Robotu burada da açtım 2 saat uğraşmayayım diye. Burada istediğiniz herhangi bir fontu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada neyi seçeyim? Black 900 seçmişim arkadaşlar daha önce. Bunun aynısını ya da daha farklı da seçebilirsiniz. Fark etmez. Bunu seçelim bu sefer de. Bunu kaldıralım.
900 italik olsun arkadaşlar. Şunu ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz. Nereye yapıştırıyoruz? Index'te arkadaşlar. Şurada bunun hemen altına link kodunu yapıştırdım. Yani ben artık bunu kullanabileceğim. Ve sitemde font family olarak sadece Roboto kullanmak istiyorum. O yüzden buradayken şuraya yapıştırdım mı tüm sitede bu yazı tipi kullanılacaktır. Tabi küçük boyutlu bir olay olduğu için çok fazla detaya girmeye gerek yok. Container'ı yapacağız şimdi. Biz burada şu sayfaya göre bunların ikisi de tam ortaya gelmiş. Öncelikle sitemize hoş geldiniz yazısını buradan bir kopyalayalım. Nereye yazacak bu arkadaşlar? HTML'de şuraya sitemize hoş geldiniz yazacak. Daha sonra ana sayfa için tıklayın yazısı var. Ve bu yazıyı da buraya yapıştırdık. Ctrl S dedim. Yalnız A etiketimin ne olmasını istiyorum arkadaşlar? Şöyle A etiketi yapmam lazım. Sadece tıklayınızı kapsasın istediğim için böyle bir şey yaptım. Şunun içine şu şekilde yerleştirdik. Daha sonra href'le de hemen herhangi bir yere gitsin istedik. Dediğim gibi karşılama sayfası yapıyoruz. Bu şekilde bir yapı oluşturdum. Ctrl S diyelim ve bir F12 çektiğimde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi aslında burada her şey yazıyor. Ama bunların tam ortaya gelmesini istiyorum. Rengini ve benzeri şeyleri ne yapacağız arkadaşlar? Ayarlayacağız. Peki bunları ayarlarken ne yapacağız? Öncelikle container dedikten hemen sonra burada display flex yapısını kullanalım yine her zamanki gibi. Flex yapısı gerçekten her şeye gidiyor, öyle söyleyeyim. Display flex dedim ve bunların text align center'dan ziyade justify content center, yani bunları dikeyde hizala, yatayda da aynı şekilde align items center diyeceğim. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi yenile dediğimde bakın bunların hepsi ne oldu? Ortalı oldu. Tamam da bu niye tam ortaya gelmedi? Bunun nedeni arkadaşlar burada bir height width tanımı yapılması gerekiyor arkadaşlar, align items'ın çalışabilmesi için. Height'ı 100 VH. 100 VH gördüğünüz sayfanın tamamını kaplı anlamındadır. Width 100 yüzde ise bu da yatayda tamamını kapla anlamındadır. Peki Ctrl S dedim ve geldim buraya. Yenilediğim zaman bakın gördüğünüz gibi sitenin tam ortasına getirme olayı bu şekilde. Peki neden bu alt alta değil de yan yana duruyor? Bunun nedeni de Flex Direction özelliğini arkadaşlar column yaparsanız bunlar ne yapacaktır? Şu şekilde alt alta, bakın bakalım, şu şekilde alt alta duracaktır. Tamam. Şimdi artık bunları düzgün bir şekilde görelim. Bu şekilde düzgün görünmüyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Öncelikle nokta yazı 1 olayını güncelleyelim. Nedir? Color white diyelim arkadaşlar. Ve color white dedikten sonra font size olayını arkadaşlar biraz büyük yapalım. 60 piksel gibi olsun arkadaşlar. Daha sonra Ne diyebiliriz? Bir önce bir buna bir bakalım arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Ona bir bakalım. Evet, sitemize hoş geldiniz. Roboto şeklinde yazdı arkadaşlar. Bunların çok birbirine bitişik olduğunu düşünüyorum ve letter spacing bunların arasını açan kod arkadaşlar. Letter spacing kaç diyelim? 8, 10 fark etmez. 8 piksel verelim şu şekilde. Ve bunların aralarının şu şekilde biraz daha açıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Alt tarafında aynı şekilde olması için kodlarımızı yazalım. Öncelikle şu şekilde nokta yazı 2 divini stillendiriyorum. Burada ne diyelim? Color white diyelim arkadaşlar. Ve font size'ımız bu sefer bunun yarısı kadar olsun. 30 piksel olsun aşağıda. Ve yine letter spacing özelliğimde ne olsun arkadaşlar? 8 piksel olsun istiyorum. Güzel. Şimdi buraya kadar bir sıkıntım yok diye düşünüyorum. Gayet başarılı bir şekilde gelmiş oldu. Yalnız şu tıklayın olayını da hemen şurada halledelim. Nokta yazı 2'nin içerisindeki A diye seçtim. Buna da ne diyelim? Color'ına orange orange diyelim. Orange yeterlidir. Ve tabi altı çizili olayını da götürmek için text decoration none olayını kullandım. Peki yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yalnız şunun ikisinin arasını açmak istiyorum. Bakın tıklayınızda şey birbirine girmiş durumda. Yazı 1 ile yazı 2 arasında bir margin bottom tanımlıyorum. Margin bottom 20 piksel dedim. Peki. Bakalım ne yaptık biz? Şu şekilde baktığımızda gayet hoş, tam ortalı şekilde geldi. Peki bunun animasyonu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Gelin ona bakalım. Öncelikle animasyonu tanımlayabilmemiz için bizim keyframes'lerden yararlandığımızı biliyorsunuz. @keyframes dedikten sonra ne diyelim? Yazı anim şeklinde bir isimlendirme yaptım. Ve bunun içerisine kodlar yazarak ben bunu oluşturacağım. Öncelikle %0'dan başlayalım arkadaşlar. Yüzde diyelim şöyle. %0'da arkadaşlar ne olsun? %0'da şöyle bir şey yapalım. Margin bottom olayı vardı ya arkadaşlar. Margin bottom olayı %0'da arkadaşlar eksi 40 pikselde olsun mesela. Şu şekilde. Eksi 40 piksel dememdeki olay ne? Bunun arkadaşlar margin bottom olayı eksi 40 pikselde. Yani şuralarda bir yerlerde olsun istiyorum. Daha sonra %30 olsun, %30'a kadar, pardon, şu şekilde %30'a kadar ne yapsın arkadaşlar bu?
%30'a kadar yine margin bottom olayımız eksi 40 pikselde kalmaya devam etsin. Ve daha sonra arkadaşlar bu da olduktan sonra eksi 40 pikselde olmaya devam etsin istiyorum ara vermeden. Peki bir de %90 diyelim bu sefer. %90'da şöyle bir şey olsun istiyorum. Yine margin bottom. Şimdi bunu niye böyle yaptığımı göreceksiniz arkadaşlar. Eksi 40 pikselde olsun istiyorum. Peki ben ne yaptım? Önce bir gelin bakalım. Yenile dediğimde bakın ne oldu? Aslında burada eksi 40 piksele gitmesini sağlayan şey aslında ne olması gerekiyor şurada? Margin bottom 20 piksel dedik. Burada ne yapması gerekiyor? Şöyle bir şey yapması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde tabi. Yapmamız gereken olay öncelikle şu yazı animasyonunu burada göstermek. Bu arada margin bottom eksi 40 piksel dediğimiz olay ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi 40 piksel. Normalde ikisinin arasını açıyordu. Bunun üzerine getirebilmek için yaptığım bir kod aslında. Margin bottom eksi 40 piksel. Çünkü eksi 20 piksel desem de üzerine gelecekti. Fakat burada margin bottom 20 piksel kullandığım için eksi 40 piksel tam olarak üzerini kapatacaktır diye düşünüyorum. Ama öncelikle gelin bir animation kısmını uygulayalım. Animation dedik arkadaşlar. Neydi? Yazı tire anim dedikten sonra yazı anim kaç saniyede olsun? İşte 4 saniye ease şeklinde bir şey verdim. Bu şekilde geldik. Bakalım şimdi. Yenile dedim. Bakın şu şekilde ne yaptı? Burada kaldı bir saniye. 4 saniye biraz fazla oldu herhalde arkadaşlar. Şöyle biraz 3 saniye gibi bir değer verelim. Yazı animation. Evet, şu an doğru gibi duruyor. Bir bakalım. Yenile dedik arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Burada sadece margin bottom olayı üzerine geldi. %90'a geldi ve sıfıra geldi. Gayet güzel. Ama ne oluyor? Arka tarafta tabii tıklayın olayı da görünüyor. Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Bu tıklayın olayı da görünmesin. Yani arka taraftaki şu yazı görünmesin. Sanki bunun altından çıkıyormuş gibi olsun istiyorsanız şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun için yazı 1'in background color'ının black olması lazım. Diyeceksiniz ki arka tarafta zaten black. Ama arkadaşlar bunun üzerine geldiğinde kapatabilmesi için arka tarafını. Arka tarafında çünkü şu an bir renk yok. Yenile dediğimde bakın şimdi şöyle, tabi bunu kaydettik mi? Yazı 1 background color black dedik. Tamam. Bir sıkıntı yok gibi ama F12 çekelim.
Yenile dediğimde evet, bu sefer de üzerine geldi fakat herhangi bir şekilde şey yapmıyor. Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Yazı 1 dedik, yazı 2 dedik. Bir saniye. Şurası yazı 1, yazı 2. Tamam. Burada da sıkıntım yok. 3 saniye. Evet. Burada bir sorun yok gibi duruyor ama. Eksi 40 piksel. Burada acaba position olayından kaynaklı bir şey olabilir mi? Position relative vereyim bir şuna. Yenile diyeyim. Evet. Position relative verdiğinizde arkadaşlar Z indeksi üste çıkacağı için bakın dikkat ederseniz hemen üzerine geldi, kapattı ve geri çıktı arkadaşlar. Bunun aslında amacı dediğim gibi hani arka taraf siyah olduğu için mesela şuna red diyeyim şu şekilde. Şimdi yenileyim. Bakın gördüğünüz gibi üzerine geldiği zaman arka tarafı kapatmak için aslında böyle bir şey yapılıyor. Ama şuna black dediğimizde daha ne yapıyor? Hoş duruyor arkadaşlar. Peki üzerine geldi, kapattı. Altından bu çıktı. Aslında altından bu çıkmıyor. Bu eksi 40 piksel üzerine geliyor. Sonra tekrar yerine gidiyor animasyon gereği. Peki burada şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şunun letter spacing olayı vardı. Bunu da bir animasyonlu hale getirelim. 8 piksel. Şurada bunun aynısını buraya kopyalayıp yapıştırabilirsiniz ama yapıştırmasanız da olur. Şöyle kopyaladım. Ben yine de işi sağlama alayım. Ctrl S dedim. Ve buradayken arkadaşlar şuraya da geldim. Bu sefer arasındaki boşluğu fazlaca arttırıyorum. Mesela 30 piksel yapayım. Ne olacak? 8 pikselden bir anda 30 piksele çıkacak. Sonra tekrar 8 piksele düşecek. Aralık. Şimdi bir yenile diyelim. Bakın gördüğünüz gibi hop bu şekilde 8 piksel, 30 piksel ve 8 piksel. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir karşılama ekranı ne yapmış olduk? Yapmış olduk keyframe'lerini. Buradaki özellikle olay şu position relative olayı aslında olayı kopardı arkadaşlar. Peki burada position relative değil de mesela Ctrl Ö diyelim. Bunu bir yorum satırı haline alalım. Aklıma başka bir şey geldi. Mesela Z index yapsaydık direkt. Acaba olur muydu? Mesela Z index en üstte kalacak şekilde Z 999 şeklinde bir şey yapsaydık olacak mıydı? Bir yenile diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Z index olayı da işi koparıyor arkadaşlar. Position relative pozisyonunu belirleme aslında ve Z indekse yaradığı için böyle bir şey oldu. Üste kalmış oldu ve bu şekilde karşılama ekranını gayet hoş bir şekilde tamamlamış olduk. Evet, bugün CSS uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.
Audio Jungle. Audio Jungle.